Herkese merhaba. Ben Ezgi Taraklı. Bugün benim Nilüfer'imde Görükle Mahallesi'ndeyiz ve Koza Kütüphanemizdeyiz. Koza Kütüphanemiz geçtiğimiz aylarda yeni açılan çok kıymetli bir kütüphanemiz. Sizinle bugün hem kütüphanelerimizden bahsedeceğiz hem de güzel haberlerimiz var. Yanımızda Koza Kütüphane sorumlusu sevgili Şükran Albayrak var. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz kütüphanemize.
Hoş bulduk. Güzel bir gün, keyifli bir gün.
Evet, kesinlikle.
Kütüphanemizin ziyaretçileri de bir o kadar güzel.
Oldukça yoğunuz.
Biraz turladık ve bugüne özel sohbet edelim istiyoruz.
Şahane.
Birbirinden değerli kütüphanelerimiz var Nilüfer ilçemizde.
Evet.
Koza Kütüphanemiz son açılan mekansal olarak en büyük kütüphanelerimizden bir tanesi. Detaylarını anlatacağız ama Nilüfer ilçemizde ziyaret etmek isteyenler ve bilmeyenler için hem lokasyonlarıyla hem de zaman dilimleriyle kütüphanelerimizden biraz söz edebilir miyiz?
Tabii ki. Gezici kütüphanemiz dahil olmak üzere 7 tane kütüphanemiz var. 2 tane de yazı evimiz var. Kütüphanelerimizden kısaca bahsedeyim. Akkılıç Kütüphanemiz Ataevler Mahallesi'nde Magazin Outlet binasının 2. katında yer alıyor. Şiir Kütüphanemiz Nazım Hikmet Kültür Evi'nin içinde Türkiye'nin ilk ve tek şiir kütüphanesi olması özelliğine sahip çok özel bir kütüphanemiz.
Evet.
Üç Evler Kütüphanemiz bir mahalle kütüphanesi. Üç Evler Mahallesi'nde merkez noktasında yer alıyor. Oldukça yoğun kullanılan, özellikle sınav öğrencileri tarafından çokça kullanılan bir kütüphanemiz. Çocuk kütüphanemiz Misi Köyü'nün merkezinde yer alan, çocuklar tarafından ve hafta sonu aileleriyle birlikte gelen çocuklar tarafından sıkça kullanılan, çok sevimli, her çocuğun görmesi gerektiğine inandığımız bir kütüphanemiz. Demirci Kütüphanemiz bir hamamdan restore ettiğimiz, Demirci Köyü'nün yine merkezinde yer alan bir kütüphane. Çoğunlukla periferdeki kadınlarla projeler yürüttüğümüz, kadınlar ve çocuklar tarafından sıkça kullanılan bir kütüphanemiz yine. Gezici Kütüphanemiz 35 farklı noktayı 2 haftada bir ziyaret eden, Nilüfer'in her yerine hizmet götürmeyi amaçlayan bir kütüphane, gezen bir kütüphane ve son olarak da içinde bulunduğumuz Koza Kütüphanemiz, 2,5 aylık <laughs> yepyeni bir kütüphanemiz, yeni açıldık. Ve bu hafta özellikle çok yoğun hizmet vermeye devam ettiğimiz bir kütüphane. Toplam 7 kütüphanemiz ve 2 yazı evimizle Nilüfer Kütüphaneleri olarak hizmet vermeye devam ediyoruz Ezgi.
Çok güzel.
Peki sözü Koza Kütüphanemize getirmişken mekansal olarak büyüklüğünden bahsettik diğer kütüphanelerimize nazaran.
Evet.
Burada daha önce gelmemiş olanlar için bir kez daha Görükle Mahallesi'nde olduğunu söyleyelim. Buraya gelen ziyaretçilerimiz neler bulabilecekler?
İki katlı bir kütüphane. Bizim yıllardan beri ulaşamadığımız temel bir kitle vardı, gençler. O yüzden burayı açarken çok heyecanlandık. Adı da Koza Kütüphane oldu. Görükle'nin ipek yetiştiriciliğiyle geçimini sağladığı bir bölge olduğunu biliyoruz ve buradan feyz alarak kütüphanemizin adını Koza koyduk. İçerideki odalarda da yine kelebek, ipek, dutluk gibi isimler yer alıyor. İki katlı bir kütüphane dediğimiz gibi, az önce senin de bahsettiğin gibi Nilüfer Kütüphane'nin en büyük mekansal genişliğe sahip kütüphanesi burası. Gençler burada bir yaşam alanı aslında oluşturmak istedik gençler için. Hem ders çalışabilecekleri, hem kaynaklardan faydalanabilecekleri, hem sosyalleşebilecekleri alanlar buluyorlar. Çok yakında bir kafe de açılacak yanına. Yine Nilüfer Belediyesi'nin işlettiği bir kafe olacak. Sadece ders çalışmak için değil, sosyalleşmek ve burada bir yaşam alanı oluşturmak için de gelmeye başladı gençler. Bu da bizi ayrıca mutlu ediyor.
Çok güzel. Peki 7 kütüphanemizin de zaman dilimleri aynı mı? Daha önce kütüphaneyi ziyaret etmemiş ya da üye olmak isteyenler için ne gibi bilgiler verebiliriz?
Hemen bahsedeyim. Akkılıç Kütüphanemiz, Şiir Kütüphanemiz ve Üç Evler Kütüphanemiz haftanın 7 günü sabah 9 ile akşam 21 arası hizmet veriyor. Koza Kütüphanemiz haftanın 7 günü sabah 9 akşam 22 arası hizmet vermeye devam ediyor. Çocuk Kütüphanemiz haftanın 7 günü sabah 9 ve 18 saatleri arası hizmet veriyor. Demirci ve Gezici Kütüphanemiz hafta içi sabah 9 ile akşam 18 arası hizmet veriyor. Hepsinin hizmet saatleri bulunduğu bölgeye göre değişiklik gösterebiliyor ama bizim tüm kütüphanelerimiz birbiriyle bağlantılı aslında online olarak, yani toplamda 120 bin kitabımız mevcut 7 kütüphanemizin toplamında ama kullanıcılarımız bu 120 bin kitaba da ulaşım hakkına sahipler.
Hı hı.
Bizim kütüphanemizden alınan, Koza Kütüphane'den alınan bir kitabı Üç Evler Kütüphanesi'ne iade edebiliyorlar. Ya da istedikleri bir kitap olursa biz motokurye aracılığıyla her sabah onlar için kütüphaneler arası servis ağıyla getirtebiliyoruz. Bu şekilde bir hizmetimiz var ve daha fazla kaynaktan aynı kişinin kullanımının hakkını sağlamalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz, öyle söyleyebilirim.
Peki nasıl üye oluyoruz?
Nasıl üye oluyoruz? Kimliklerinizle birlikte kütüphaneye gelmeniz yeterli kütüphaneye üye olmak için. 18 yaş altının mutlaka ebeveyniyle birlikte gelmesi gerekiyor. Bir formumuz var, kütüphane üyelik formu. Anında üyeliğinizi tamamlıyoruz ve 15 gün süreyle kütüphane kaynaklarımızdan 2 tanesini ödünç alma hakkınız doğuyor. 15 gün sonunda aldığınız kütüphaneye veya saydığım diğer kütüphanelere iade edip yeni kitaplarınızı seçebiliyorsunuz.
Harika.
Peki güzel bir hizmetimiz daha var bunun yanı sıra. Yine gençlerimize, öğrencilerimizi ilgilendiren çok yakın zamanda önemli sınavları var. Şimdiden başarılar diliyoruz. Nilüfer Belediyesi olarak da hizmette sınır tanımıyoruz. Koza Kütüphanemizde olmak üzere kıymetli bir hizmetimizden bahsedeceğiz aslında. Bu gece hizmeti diyebiliriz bir nevi.
Evet.
Ama nasıl şekillenecek, hangi tarihler arasında ve bunun tabii ki belli kuralları var. Bunlardan da söz etmek isteriz.
Hemen bahsedeyim. Sıkça soru alıyoruz.
Evet.
Almaya başladık.
<laughs>
Kapı duyurularımızı da astık hatta. 3 Haziran ve 14 Haziran tarihleri arasında Uludağ Üniversitesi'nin final dönemi boyunca kütüphanemiz 7/24 hizmet vermeye başlıyor olacak. Bu daha önce deneyimlediğimiz bir hizmet.
Hı hı.
Şimdi biraz daha uzun süreli bu hizmeti vereceğiz. 7 gün 24 saat dediğim gibi açık olacağız. Ama güvenliği sağlayabilmek adına kütüphanemize gece 12'ye kadar giriş çıkış hakkı tanıyoruz kullanıcılarımıza ama 12'den sonra kapılarımızı kapatıyoruz. İçeride kalan vatandaşımız, okuyucularımız hizmetten faydalanmaya devam edebiliyorlar. Çıkan tekrar kütüphanemize giriş yapamıyor ve dışarıdan yeni giriş kabul edemiyoruz ne yazık ki. Sabah 7.30'a kadar hizmetimiz devam ediyor. 7.30 ile 9 arası kütüphanemizi kısaca kapatıp temizlik için <laughs> bir zaman dilimi istiyoruz okuyucularımızdan.
Tabii.
Ertesi gün 9'da tekrar hizmeti açıyoruz ve 24 saat hizmet vermeye devam ediyor olacak kütüphanemiz. Sınav döneminde çokça bizden talep edilen, gençler tarafından sorulan bir şeydi. Başkanımızın da onayıyla 7/24 hizmet vermeye başlıyoruz 3 Haziran itibariyle.
Şahane. Bunu gençlere ve aynı zamanda değerli ailelerimize duyurmuş olalım. Aslında bugün geliş sebeplerimizden bir tanesi de <laughs> buydu.
Evet.
Peki biz kütüphanemizle ilgili etkinlikleri, atölyeleri, çünkü birbirinden kıymetli, değerli işler, çalışmalar gerçekleşiyor. Hem haberlerini almak için hem de bu tarz hizmetlerin detayına ulaşabilmek için mutlaka tabii ki sosyal medya hesaplarımızı takip edin istiyoruz. Yine de nereden ulaşacağımızı sizden öğrenelim.
Tabii ki. Tüm duyurularımızı ve etkinliklerimizi paylaştığımız sosyal medya hesaplarımız var. Nilüfer Kütüphane, Instagram, Twitter ve Facebook hesaplarımızı takip ederek tüm duyurularımızdan ve etkinliklerimizden haberdar olabilirler. Bizi takip etmeyi de lütfen unutmasınlar. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün Koza Kütüphane sorumlusu Şükran Albayrak bize eşlik etti. Sorularımızı da cevaplandırdı. Sizleri davet ediyoruz Koza Kütüphanemizi özellikle görmeye ve tabii ki diğer kütüphanelerimize. Sosyal medya hesaplarımızı takip ederseniz biz de mutlu oluruz. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.